Bugün nehrin dibini hiç ıslanmadan keşfetmenizi sağlayan bir gemi olduğunu öğrendim. Buna dalış çanı gemisi deniyor. Su altında baş aşağı duran bir bardak gibi çalışıyor. Tabi birkaç ekstra karmaşıklıkla. Kapsülün içine oksijen pompalanıyor ve aşırı basınç kalan suyu dışarı atmaya zorluyor. Yani sana yalnızca kuru bir nehir yatağı kalıyor. Hem de üzerinde bir dalış kıyafeti olmadan yürüyebileceğin bir zemin. Aşağıya inmeniz için izin verilmeden önce bu hava kilit çemberine girerek karşılaşacağınız basınca alışmanız sağlanıyor. Alıştıktan sonra da tünel gibi bir merdivenden aşağı iniyorsunuz. Attığınız her adımda daha puslu ve gürültülü oluyor. Alt kısımdaki nem neredeyse yüzde yüzlerde. Gemi genel olarak yeraltı çalışmaları ve çeşitli eserlerin kurtarılması için kullanılıyor. Tıpkı bu devasa çapa gibi. Asıl soruysa siz bununla aşağı iner miydiniz?